Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün haşhaşlı kek yapacağız. 3 su bardağı suyumu ilk önce tencereme aldım. Üzerine 2 su bardağı toz şeker. Şerbetimizi da 3 damla da limon koyuyorum. Ocağa koymadan önce iyice karıştırıyoruz. Şerbetimizi 2-3 dakika kaynatmamız yeterli oluyor ve soğumaya bırakacağız. Kabımıza 4 tane yumurtamızı alıyoruz. 1 bardak toz şekerimi de alıyorum ve iyice çırpıyorum. Yarım bardak sıvı yağımızı alıyoruz ve 1 bardak süt. İyice çırpıyoruz. 1 bardak irmik ve 1 çay bardağı mavi haşhaşımızı döküyoruz. 1 bardak un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Mikser yoksa da elinizle de böyle karıştırabilirsiniz. Bu arada ben fırınımı açtım. Tepsimi yağladım ve hazırladığım kek malzemesini döküyorum. Daha önceden 170 derecede ısıtılmış fırına 30 dakika üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Kekimizi fırında çıkardık. Şimdi şerbet soğuk, kekimiz sıcak. Her yere gelecek şekilde şerbetini döküyoruz. Ve şerbeti çekene kadar sonra servise geçeceğiz. Ve arzuya göre Hindistan cevizi döküyoruz. Tamamen size bağlı. İstemeseniz dökmeyebilirsiniz de. Şimdi kekimizi keselim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.